En şiddetli azaba uğrayacaklar cehennemde kim? Münafıklar. Münafık kim hocam? Münafık iki yüzlü. Yani Müslümanları görünce takkeyi kafaya geçirip namaz kılınıyor görünüp, nefsiyle baş başa gelince hırsızlık yapan, yalan söyleyen, fırsatını bulunca her pisliği yapan adam münafıktır. Asıl yalnız başına kalınca, asıl sen nefsinle baş başa kalınca Allah'tan korkuyor musun? Asıl iman odur. Allah katında kıymetli iman odur. Beni insanlar görüyor diye elini günahlardan çekmek fazilet falan değildir. İnsan korkusu. Allah korkusu nerede olur biliyor musun? Bir Allah'la bir sen baş başa kalacaksın. Zina etme imkanın olacak, zina etmeyeceksin. Hırsızlık etme imkanın olacak, hırsızlık etmeyeceksin. Ki iman olsun o. Münafık neymiş? İnsanların gözünde dindar görünüp fırsatını bulunca her pisliği işleyen adam ya da kadın. Allah bizi münafıklardan etmesin. Ahirette en ağır azap münafıklara Müslümanlar. En ağır azap.